Çıkar dışarı, çıkar beni. Oy! Z Z Z yok oldu. Düz vuruş ulti attım adama. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Darius top oynayacağız. Fakat bu Darius'umuzun <laughs> altta da gördüğünüz gibi farklı bir tarzı olacak. Keskin sağanak girdim. Neden? Şimdi keskin sağanağın özelliği üç tane vuruş. İlk levelde W açarım. dört. Bir tane daha düz vuruş ekstra araya sıkıştırırsak eğer beş saniyede. Yani böyle saniye bir ve iki saniyede beş yük. Zaten beş yükten sonra Darius durdurulamaz fakat karşımızda Tahm Kench var. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim. Evet, minyonlarımız geldi. Bakalım nasıl olacak umarım. Aa. Tamam. Böyle pingimizi falan açalım. Bir anda çıkarım ne olur ne olmaz. Şimdi ben ben ilk tane W'mu açayım. Dediğimiz yapmamız için bu arkadaşın birazcık yakınlaşması lazım. Dil, dil atmasın bana, güzel olur. Aynen. Yani dememle atması zaten ayrı güzel oldu. Şunu alalım aradan. Güzel, en azından çok dürtülmedik. Şöyle de bir, evet, bir, iki, üç. Abi bir tane de W tıklatsam mükemmeldi mesela. Direkt beş yük. Anladınız mı? Yani takas girme olasılığı sıfır çarın. Tam ki şu anda bana takas giremez. Direkt beş yük yaparım, delerim onu. Kırarım onu. Ama işte uzayan oyunda o bir tık içimizden geçebilir mi? Muamma. Muamma. İlk item mahvolmuş da alabilirim. Tahsiller de alabilirim. Aa, çok kötü oldu. Oo, çok kötü oldu. Üstünde kanama var. Yok, yok. Yokmuş. Değil mi? Onun üstünde kanama varsa acaba eyle tutup çekip vursam acaba bir şeyler yapsam halleder miyiz de yok. Şimdi bu reis buraya gelecek vurmaya dil atmazsa eğer. Mesela. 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 Ya gördünüz mü? Olay tamamen bundan ibaret. Mesela durduk yere adamın şey gitti. Sıçrası gitti. Mükemmel. Ha ben bir de sıçra girmedim. Adamları yakalayayım diye. Bir de ne olur keskin sağanak metkin metkin. Aa sen güzel oynadı. Çok güzel oynadı. E atıp Q atacaktım, yapamadım. Bizim Zed de onu keser. Mükemmel.
Çünkü bu kadar minyonun arasında buna girilmez. O kesin. O kesin içimizden geçebilir. Bekleyelim bakalım azıcık daha yaklaşsın. Adam beş level. Onda mesela bir tane skill bizden fazla vurduğu için gerek yok bence takas. Ama şöyle yalandan dümenden adama vurmaya çalıştık işte. Hop. Bir tane daha lütfen. Tamam, öldü bu. Öldün reis, öldün. Minyonlar da seni kurtarmaz. Şöyle bir tane totem kaçar maçar. Çok güzel. Tek bir hatasını hemen lehimize çevirdik. O kadar minyonun arasında da kestik. Mükemmel oldu. Güzel, şimdilik güzel. Video güzel gidiyor. Sorun sıkıntımız yok. Şöyle hemen ittirelim. Teleportu da yok. Oo, altı level de olduk. Çok güzel. Çok güzel. Minyon alabilirdim de alamadım. Şimdilik güzel. Evet, geldik lane'imize. Ben salak gibi bu arada ben bunu aldım. Hata ettim, özür dilerim. Ben tahsildar alacaktım. Bilseydim kritik eşyasını alırdım. Ama şimdilik güzel. Lane'imiz de güzel. Bizi bana doğru her türlü itecek zaten. Ama bu arkadaş arkamıza W M atar. E mi W mi artık, zıplama skill'i neyse yer. Şöyle bir Q'suna dodge atayım dedim. Allah'tan <laughs> dodge atayım dedim. Şöyle hitler üstümüze alalım. Tamam. Lane bende. Öldüm. Şöyle bir can çekelim. Çok güzel. Bu reis bir tane daha Q atarsa eğer zaten yarı canı ineceğim. <laughs> Kendi kendine tribe girdi bir anda. Şimdi neden E Q attım orada? Arkadaşlar Darius'ta işte konuşurken Darius'ta attıktan sonra Q atmaya fırsatınız oluyor. Hiçbir şekilde sıçratmadığı sürece dodge atamıyor ona. E attıktan sonra hani havada bir C C atıyorsunuz ya. Bir iş yapsaydım eğer her türlü ben yakalarım ki mesela. Yani E geldikten sonra sen büyük ihtimal öleceğim. Ben o yüzden pota basayım. Kule altı falan girerim şimdi. Sıkıntı olmaz. E'miz gelsin. Şimdilik güzel ilerliyoruz bakalım.
Reis senin Q'lar niye öyle ya? Artık kime vuruyorsun kafama? Hangi skill'ine vuruyorsun ya? Çok güzel. Kha'Zix gelmiş reis. Q'sunu dönüştürüp gelmiş. Sen ne aldın? Kaç tane? Aa, şeyden kaçıyor bu. Şu anda ben yokum. Sen öldürdüm. Bilgin olsun. <laughs> Senin W'ün de yok. Hayaletin var. Seni öldürdüm de Brent. Hmm, hadi azıcık daha ilerle. Direkt, direkt, direkt tek. beş yaptığım gibi direkt tek. W'si yok çünkü. Artık W'm artık ileri atılma skill'i neyse yer. Şöyle bir kuleden it almadan. Güzel başladık. Güzel devam edeceğiz inşallah ya. Umarım siz de izlerken şimdi zevk alıyorsunuzdur. Oh, Potanın kralının beş yükü de ayrı bir güzel ya. Yükselip kafasına zınk. Daha ben buradan plate alacağım. Alamadım. Ha, ben buradan kaçar mıyım? Keser miyim aslında ya? Aa, şakasın. Yemin ederim şakasın. My bad derim. Başka da bir şey diyemem. Minyon'da öndeyiz. Plate'de öndeyiz. Kill'de öndeyiz. X P'de öndeyiz. Şöyle bir şey. İttireceğim çünkü. Sen öl. Sen de öl. Zed'cim kaçar mısın bebeğim? Tahm Kench'in nerede olduğunu bilmiyorum. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. O tahsillerimi ben bitireyim. Tek bir ilerleme hatasına bakar, sakat bırakırım. Şöyle minyonun arkasında durayım. Q'sunu yemeyeyim. O büyük minyon atacak. Büyük minyon atarken ben yiyeceğim. Misal. Direkt beş yük. Anladınız mı? Kanamanın etkisine baksana, öldü zaten adam. Yani bunu bir tane daha yapar, ulti atarsam eğer zaten bu adam öldü. Yani amaç o. E düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş. W, Q. Amaç basit. Onu yemedim ama canı sağ olsun. Anladınız mantığı? Mesela iki yüz yetmiş beş adem var benim şu anda. Tahsillerim da bitti. Yani mantık güzel bence. Darius'un bu build'i ben rank maçında da yapıyorum çünkü. Baya baya güçlü. Yani öyle böyle değil. O etti ki orada Q'mu falan da hoca da işte. Sıçrası yok. Yanlış görmediysem eğer. Ne olur ne olmaz.
Alabildiğim kadar alacağım. Bu benden takas yapamaz çünkü. Çok güzel. Atar mısın sen kafama W? Atmazsın. Atamazsın, atmazsın değil. Güzel, tam genç de ezmedik demeyiz bu üründe. Diğer geri kalanların hepsi bir biren baya baya sıkıntı. Başka da başka bir sıkıntı göremiyorum. Kha'Zix zaten tek atarız. Onun bize attığına bakmayın. Şimdilik. Bunu belirteyim. Ne olur olmaz. W ile alalım. Alamayız alamayız. Şimdi sen bu büyük milyona Q'yu atamazsın reis. Önüne geçerim. Hala atamazsın. Çok güzel. Büyük milyonu aldırma. Büyük milyonu aldırma. Baban. Ama senin Q böyle kadar bana <laughs> iki yüz elli üç A P vurursa eğer sıkıntı yaşarım ben. Tamam. İtemim bitti. Olmadı çizmeyi de çekeriz yanımıza veya bir tane daha item alırız. Kuleyi şimdilik almayacağım. Minyonlar öldürsün. En azından amacım o yönde. Bunu bitirdik. A P, A P, A P. Al çizmemizi de. Ne olur ne olur. Bir tane de kontrol totemi. Evet, şimdi geldik lane'imize. Şimdi ben neden dişli kama almadım abi, zaten uzun kuzun vardı diyenler olacaktır. Arkadaşlar benim hızlı koşmaya ihtiyacım var. Evet hayaletim var ama hayalete nerf geldi yanlış bilmiyorsam eğer. Okuduğum yamalarda. Sıkıntı yaşarım. Bu reisin mesela şeyden, üründen dolayı çizmesi var. O kadar da değil. Bu gerçekten kritik vuracak zamanı mı tuttu bu? Çok güzel, gene ben yedim. İstemeyerek al, almasını önledim. Büyük minyon. O kadar da değil. Şimdi burada lane'e birazcık frizliye frizliye hallede hallede. Reis sen çizmen yok. Bak mesela aramızdaki farkı görüyor musunuz? Yakalayamadım ama olsun. Yakalayamadım ama olsun. Enti. Şimdi buraya bunu bırakıyorum. Buraya da bunu bırakıyorum. Ne olur ne olmaz. Kha'Zix çünkü bize tek atar. Şimdilik. Hala belirtiyorum şimdilik diye. Ben o kuleyi istediğim için ilk kulemi. Hayır, bottan içinden geçmişler kuleleri. Tamam, aldım ben ilk kuleyi. Nereye attı? Hayır. Yeter. Yeter, harbiden yeter. <laughs> Sıkıldım ben. Sana kim o kuleye vurabilirsin dedi. Tamam, Kha'Zix gelmese kesemeyeceksin zaten, onu sen de biliyorsun. Selamünaleyküm. Sen, sen, sen double atacağın zaman. Aynen.
Vay anasını, hiçbir şey. Tamam çok güzel, sen öldün. Ben o kill'i de salmam. Şöyle de bir kafana atarım. bin beş yüz gerçek hasarı. Eyvallah reis, geldin. Sonunda beni gören jungle'ımızı görmedi. Zeki Müren de bizi görecek mi be abi? Misali. Şimdilik güzel. Takım da güzel. Bir de kazanıp size bu oyunu sunduğum zaman mükemmel. Şimdi buna tek atabilir miyim? Belli olmaz benim sağım solum. Uçağı atmaya gelecek misin? Hatta dur, ben Zed'e doğru ben baitleyeyim. Zed de ne kadar bait'ten anlıyorsa eğer. Şuna bir tane. Ben bu lane'i ittirmek istiyorum. Neden? Tam kençimiz yok. Varmış. Ben ikinci item kesinlikle Dominik almam lazım. Karşımda Tahm Kench var çünkü. Hiç affetmeden direkt çıkacağım. Bam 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 buyum bam buyum. Takımımız iyi. Sıkıntımız yok. Video güzel gidiyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Devam. Helal Caitlyn daha shutdown ona gitti. altı yüz elli gold aldı. Ben de kuleni aldım reis sen gelene kadar. Bir ufacık bir kule aldım. Abartmaya gerek yok. Sen oradan W mi atacaksın bana? Kaç. Kaç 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 kaç. İtem bitti, kaç. Bu beni yakalamaya çalışır. Ama ben kaçtım. O beni yakalayamaz daha. Evet gençler, artık Roma çıktık. Mid'de bir işimiz yok ve ben kalkan almayı düşünüyorum tek yememek için. Tutun şunu. Tutun şunu. Hadi Yasuo. Şunu hoplat. At ultini. Çıkar dışarı, çıkar beni. Oy! Z. Z. Z yok oldu. Düz vuruş ulti attım adama. Z yokun da yokun oldu. <laughs> Mükemmeldi bu arada. Bak mükemmeldi. Z. Kovala. Kovala.
<laughs> Z yok oldu. Z, Z yok oldu. Mükemmeldi bu arada. Yasuo'muzu isyan ediyor kill alsaydım diye. Ama mükemmeldi ya. Düz vuruş ulti attım adama. Düz vuruş ulti. Evet. Hayaletimizi bastık. Hop. Oy. Pentam var da eh, ultim yok. Ama ben hareket edemezsem eğer. Uf! Ulti. Tamam, deldim ben seni de deldim. Yalnız benim bu hasar ne? Benim bu benim bu hasar ne? Lan düz vuruş ulti atıyorum ben adamlara. <laughs> F F verdiler. Arkadaşlar umarım izlerken zevk almışsınızdır. Ben baya baya eğlendim. Ben beklemiyordum böyle bir hasarı. İnşallah izlerken zevk almışsınızdır. Bakalım kaç kavurduk. Bence en çok vuran benimdir. Sandığımızı da aldık. <laughs> Levelini atladık. Yani takıma göre güzeldi. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.